Dağının başları da güpür güpür esiyor. Sis dağının başları da güpür güpür esiyor. Babam bu yıl kurbanı, anam bu yıl kurbanı da çiftler çiftler kesiyor. Oy Nazimim oy oy Nazim. Anan seni veriyor da bir elmek pırasıya, bir bağ pırasıya oy Nazimim oy. Sis dağının da başları da kesme kesme taşları. Sis dağının başları da kesme kesme taşları. Alışveriş ediyor, alışveriş ediyor. Gözüyle kaşları da, gözüyle kaşları. Oy Nazimim oy. Sis dağının başları da güpür güpür esiyor. Anam bu yıl kurbanı da çiftler çiftler kesiyor. Oy Nazimim oy. Anan seni veriyor da bir elmek pırasıya, bir bağ pırasıya. Oy Nazimim oy Nazimim oy.